Hadi soğutmadan başlayın.
Herkes yesin çabuk. Öyle acacına işe gidilmez.
Benim canım istemiyor.
Hı. Benim de canım kahvaltı hazırlamak istemiyordu bu sabah ama kalktık hazırladık.
İçim almıyor.
Peki yüzüme niye bakılmıyor Hayat Hanım?
Çok utanılıyor.
O lafları etmeyecektin o vakit. Madem ettin, arkasında durmayı da bileceksin. Savunamayacağın şeyleri yapmayacaksın. Madem yaptın, sonuna kadar savunacaksın. Kimin kızı olduğunu da unutma.
Ya anne çok özür dilerim. Yani düşündüklerimi söyledim ama üslubum yanlıştı biliyorum.
Bak, özür dileyecek şeyler yapmayacaksın. Yaparsan bacaklarını kırarım. O gözlerinin yaşına bakmam senin. Gel buraya. Oh. Ama yine de sen dün gece nerede olduğunu söylesen bana diyorum, ha? <laughs> Oy yavrum, oy.
Aa, uyandın mı sen? Ben de sen uyanmayasın diye mutfakta parmak ucumda iş görüyordum.
Yok, ben de 5'ten beri ayaktayım zaten de. Atamadım kendimi yataktan.
Babaannem beni gelsin öpsün öyle kalkayım diyorsun değil mi? Işık sıpası.
Babaanne, vallahi ilaç gibi geldin, ne yalan söyleyeyim.
Hı? Ah, keşke senin dertlerine derman olabilsem güzel yavrum.
Bak bu kadar melodram yeter değil mi? Hayat devam ediyor sonuçta. Hadi. Ben bir duş alayım, ondan sonra geleyim yanına, tamam mı?
Hadi peki.
Aa, Azime babaanneciğim. Oo, bu ne güzel sürpriz ya.
Senin sürprizin için aynı şeyi söyleyemeyeceğim evladım. Murat'ın haberi var mıydı geleceğinden?
Aa, bugün gergin miyiz acaba biraz?
Tamamen mizaç meselesi. Alışsan iyi edersin.
Murat nerede peki?
Duşta, gelir şimdi.
Ha. Ya Murat yüzüğünü takmayı unutmuş. Ben onu gidip vereyim.
O yüzüğü unuttuğunu sanmıyorum evladım. Olsa olsa taşımamayı tercih etmiştir. Malum sizin evliliğiniz formalite icabı olduğu için.
De isterseniz buna Murat karar versin. Evlenme teklif eden o çünkü.
Evlenmeye mecbur bırakılan diyelim biz ona. Çünkü böylesi hem daha gerçekçi hem daha insaflı olur.
Siz benim sözlümle görüşmeme engel mi oluyorsunuz yani şimdi?
Estağfurullah, ne haddime. Ben daha fazla rezillik çıkmasın diye önlem almaya çalışıyorum sadece. Nikahtan önce bir genç kızın sözlüsünün mahremine girmesi pek hoş karşılanır bir durum değil çünkü. Sözünü görmek istiyorsan bekleyeceksin biraz.
Hayat, sen o işe gitmek istediğine emin misin ya? Alalım aslında hastaneden bir tane rapor. En azından birkaç gün kafanı toplarsın.
Ya kızım bizimkisi özel hastane, öyle raporu falan geçmiyor.
Er ya da geç gitmek zorundayım. Nereye kadar kaçacağım ki? Hep benim yüzümden. Seninle ne ilgisi var? E çünkü benim için avans çektin Hayat. Şimdi basacaktın istifayı. Rahat edecektin, sorun çözülecekti.
Ne var canım, biz denkleriz o parayı, yine çözeriz.
Onun da istediği bu zaten.
Nasıl ya? Murat senin avans çektiğini biliyor mu?
Hayır. İşe gitmemem. Oyun da olsa olmasa da işe gitmeyeceğimi düşünüyor şu an.
Kızım sen mazoşist misin? Sırf adamın beklediğini karşılamamak için ne yapacaksın? Acıdan acıya mı bulanacaksın?
İpek, bak bana öyle bir güç geldi ki. Şu an içimde 100 yılın ayaklanması var. Eğer senin dediğin gibi ise, eğer beni üzmek için yaptıysa daha fazla üzüldüğümü gösterip onu daha fazla sevindirmeyeceğim.
Saygı duyarım. En güzel kapak.
Ama eğer senin dediğin gibi ise, madem bunu beni korumak için yaptı, daha fazla üzüldüğümü gösterip onu daha fazla üzmeyeceğim. İki türlü de güçlü durmak zorundayım.
Didem ne yapıyorsun?
Bebek. Bebeğimiz.
Bebeğe ne oldu? Bir ağrın sancı mı var? Ne oldu? Kemer mi sıkıştırdı?
Hayır yok. Yok. Bebeğimizle ben yanında olduğumuz için çok mutlu ve rahatız. Bir de şey diyecektim ben.
Ne söyleyecektin Didem?
Bak kararlarına gerçekten çok saygı duyuyorum. Ama bebeğimizi kucağımıza aldıktan sonra hayatında bazı değişiklikler yapman gerekiyor. Bunu biliyorsun. Mesela arkaya bir bebek koltuğu, işte cama dikkat bebek var stickerları falan.
Hayatıma da arabama da ne yapmam gerektiğine bırak da ben karar vereyim Didem.
İyi de burada mesele sen veya ben değiliz ki, çocuk. O yüzden en azından böyle şeylere beraber karar vermeliyiz ve aynı evde kalmak zorundayız.
Yo, zorunda falan değiliz. Ya sen benim demek istediğimi tam olarak anlamadın galiba. Ben çocuk konusunda zorunlu hizmetimi seninle evlenerek yapıyorum zaten. Değil mi? Ayrıca doğduğundan itibaren çocuğumun yanında olacağım. Evimde de hayatımda da onun yeri hazır. Ama senin değil.
Bir dakika, ben anlamadım şu anda. Doğumdan sonra çocuğumuzu bensiz göreceksin öyle mi? Yani çocuk sende olacak ama ben çocuğun yanında olmayacağım.